İran-İsrail savaşının ardından Milli İstihbarat Akademisi yayımladığı raporda dikkat çekici bir noktayı işaret etti. Sığınaklar. İsrail'de bin iki yüzden fazla sığınak, erken uyarı sistemiyle entegre çalışarak milyonlarca sivili korudu ve zayiat sadece yirmi sekiz kişiyle sınırlı kaldı. Peki Türkiye'de durum ne? Bizdeki sığınaklar N B C filtrelemesiz, yani nükleer, biyolojik ve kimyasal saldırılara karşı korumasız. Daha çok deprem için yapılmış, kitlesel bir saldırıda yetersiz kalacak yapılar. İstanbul'da bir sığınak başına yaklaşık beş yüz kişi düşerken kırsalda neredeyse hiç yok. Oysa dünyanın bazı ülkeleri bu işi çok daha ciddiye alıyor. Mesela İsviçre, yaklaşık dokuz milyon nüfusa sahip ülke, üç yüz yetmiş binden fazla nükleer sığınak inşa ederek tüm vatandaşlarını koruyabilecek kapasiteye ulaştı. Milli İstihbarat Akademisi raporunda da önerilen şey net. Kritik devlet kurumlarında özel sığınaklar kurulmalı. Metro istasyonları kitlesel sığınaklara dönüştürülmeli ve büyük şehirlerde N B C filtreli yeni sığınaklar inşa edilmeli. Aksi takdirde olası bir saldırıda halk korumasız kalabilir.